TRT Türk'ten, bu ülkeden herkese merhaba. Kültür sanat dünyasından haberlerle sizlerle beraberiz. Bugün Rezan Has Müzesi'ndeyiz. Az sonra sezonun yeni oyunlarından Düğün'ü konuşacağız. Tilbe Saran ve Evren Ercan canlı yayında bizlerle beraber olacaklar. Evet, az sonra konuklarımızla düğün oyununu konuşacağız ama sohbetin öncesinde oyundan görüntüler izliyoruz.
Aa, bunlar ne? Bunlar ne Şerbet? Bu nasıl dolma böyle?
Nesi var canım, mis gibi.
Ne demek dolma gevşek sarılır, kollarını da düzelt rica ederim lütfen.
Tamam tamam. Yakışıyor hiç, anana benziyorsun vallahi.
O da inemedi bir türlü, inemedi.
İnsin de Duygu nerede diye tuttursun değil mi? Bırak süslensin yukarıda. O ininceye kadar nasıl olsa Duygu da gelir.
<laughs> Bilmiyorum ki gelir mi?
Bak kireç izi kalmış. Aman büyük hanım, bu kadar şey evde yıkanır mı Allah aşkına? Makinamız ne güne duruyor? Yani süs mü burada bu? Ha? Çok girmiş. Ver şu bezi bakayım. Al canım. Eline de çok yakışıyor vallahi. Neredesin? Öldüm meraktan.
Ya Şerbet abla iyiyim, iyiyim, çok iyiyim.
İyi misin?
Murat Bey'den işittim azarımı, gayet iyiyim.
Neredesin bu saate kadar? Ağzını burnunu kıracağım dedi buna.
Kızım ne yapsın çocuk? Anası bir yandan, ablası bir yandan, Ziya amcası bir yandan delirdi oğlan.
Ay ne hakla böyle konuşuyor benimle? Ya ağzını burnunu kırarım ne demek Şerbet abla?
Unuttun galiba Duygucuğum, kocan oluyor senin değil mi? Ha?
Ne yani? Kocası olunca rahat rahat ağzını burnunu kırabiliyor mu yani? Hayvan herife bak ya.
Ya hayvan deme rica ediyorum.
Yani anası da burada car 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 biraz daha konuşsaydı ben de Murat uçuracak.
Ay anası ne karışıyor ki?
Bilmem ki, bilmem.
Sen de bir ağzını açıp da diyemedin ki kaza yaptığımızı.
Ya beni konuşturdu mu? Sen sanki görmedin deli gibi bağırdığını.
Sen var ya bu geceyi çıkaramayacaksın ha.
Çıkaracağım, sen merak etme.
Ya göreceğiz bunu.
Hadi yap yap.
Bana bak.
Ha?
Aç ağzını şunu.
Ay yemeyeceğim Şerbet abla.
Bir yudum azalacaksın. Açlıktan öleceksin kızım, ayakta duramıyorsun. Bunun gecesi var. Vallahi koyunda bayılırsın Murat'ın ha.
Yok güzel.
Ulan anlatmadınız. Kaza nasıl oldu anlatmadınız bir türlü.
Ay.
Evet, bugün konuklarımız Tilbe Saran ve Evren Ercan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sezonun yeni ve bir o kadar da ilgi çekici oyunlarından Düğün. Hepimizin hayatında bir şekilde yeri olan bir kavram düğün. Önce nasıl başladı bu projenin hikayesi? Onunla başlayalım mı sohbetimize?
Bu proje ben kadın sorunlarıyla ilgili ne yapabilirim diye düşünürken ve kendi başıma hiçbir şey yapamayacağımı gayet iyi bildiğim için eskiden öğrencim olmuş, çok sevdiğim, akıllarına, yüreklerine güvendiğim yeni meslektaşlarım, eski öğrencilerimle buluşup ne yapabiliriz diye konuşmaya başladık. Biri Evren, diğerleri Eda ve Ayşe. Ve Ayşe'nin kalemi iyi bildiğim bir kalemdi. Onun önderliğinde bakalım ortaya bir şey çıkar mı diye buluşmaya, okumaya, sohbet etmeye, biraz kendi hayatlarımızı birbirimize anlatmaya, kadınlık sırlarımızı ve sorunlarımızı paylaşmaya başladıkça yavaş yavaş projede kendi içerisinde bir kalıba dökülmeye başladı ve İşte sonunda böyle bir metin çıktı ortaya. Oyuncuların katılımıyla son şeklini alan bir çalışma oldu.
Bir düğün arifesini
Arife değil, düğün.
ve düğünün o hummalı hazırlıklarını görüyoruz.
Yani nikah hemen öncesiyle nikaha geç kalan bir gelinimiz var. Dolayısıyla biraz sıkıntılı ve telaşlı bir köşkün evinde yapılan bir küçücük ev nikahı ve nikah ve hemen nikahın sonrası. Yani neredeyse birebir zaman kullanıyoruz.
Oyunun gelini sizsiniz. Nasıl bir gelinsiniz?
Perişan.
Evet, <laughs> zavallı diye.
Perişan. <laughs> Nikaha geç kalan bir gelin.
Evet, yani başına gelenler herhalde pişmiş tavuğun başına gelmiyor. Sözü tamamen duygu için söylenmiş olabilir.
Bu gelin için kullanılabilir.
Tabii geç kalarak çok riskli bir durumda buluyor kendini. Hem onu idare etmek zorunda kalan kendi ailesi, hem asla idare edilemeyen damadın ailesi ve çok olaysız geçmesini umduğu ama hiç de öyle olmayan bir düğün gecesi. Artık gerisini bilmiyorum, <laughs> hayal edin.
Evet, gerisini izleyiciler oyuna gelip görecekler zaten.
Evet.
O kadar sürprizini kaçırmayalım. Oyunun en önemli özelliklerinden biri de sahne üzerinde kadınları görüyoruz ama sahnenin arkasında da kadınları görüyoruz. Var mı ekipte hiç erkek? Tamamen kadınlar mı?
Var, eksik olmasınlar, dekorlarımızı taşıyorlar. Çağatay ve Turgut. Efektimizi veriyor, efektörümüz Efe. Ama onun dışında yaratıcı ekip tamamen kadınlardı.
Bu bir tercih miydi? Denk mi geldi?
Evet, bir tercihti. Yani oyuna başlarken ilk anda aklımızda böyle bir şey yoktu. Ama oyun, çünkü oyun da var olan bir şey değildi. Hep zaman içerisinde oluşa gelen bir şeydi. Ve o çalışma bitip oyunculara teklif götürdüğümüzde, beraber bu işi kotarabilir miyiz dediğimizde artık yola çıkmak için her şeyimiz hazırdı.
Hı hı.
Sonra dedik ki iyi peki ama yani bu dekoru, kostümü kim yapacak, müziği kim yapacak ve fotoğraflarımızı kim çekecek, bu süreci kim izleyecek ve ışığımızı kim yapacak? O noktada önce ne yazık ki gayet alışılagelmiş bir biçimde gene de hani çalışmaktan hoşnut olacağımız isimleri düşünürken ilk etapta kadınları düşünmediğimizi fark ettik ve kendimiz de bu kadar büyük bir çelişki içinde olamayız deyip Evren dedi ki bence bu işi bir yerlerde bekleyen bir kadın mutlaka var. Ve onun üzerine biz düşündük ve Hemen herkesle ilk görüşmemizde zaten el sıkışıp işe koyulduk.
Biraz diğer oyunculardan da bahsetmek gerekiyor. Çok deneyimli isimlerle genç oyuncular bir araya gelmiş bir oyunda.
Evet, evet.
Size sormak istiyorum, nasıl bir tecrübe oldu bu oyun sizin için? Tilbe Saran, Şebnem Sönmez, Zerrin Sümer gibi çok çok önemli isimlerle Güler Ökten.
Güler Hanım, Güler Ökten. Ya benim için, özellikle benim için hayal gibi. Çünkü biri annem, biri anneannem, Tilbe abla kaynanam. <laughs> Ama yani aslında ben de bu soruyu bekliyormuşum. <laughs> Yani tabii ki çok muhteşem. Onlar o kadar muhteşem ki ilk zamanlar okumalarda filan biz kendimizi onları izlerken buluyorduk böyle. Aa, pardon bir dakika filan. Hani evet asla, hala oynarken de öyle.
Kendinizi kaptırıp. <laughs>
Yani bayağı izlerken buluyorum kendimi. Yani bir dakika kendine gel falan diyorum. Tilbe abla benim 7 yaşından ilk hocam ve yani anlatamayacağım bir yeri var hayatımda.
Müthiş bir tecrübe.
Şebnem Sönmez ilk sahne hocam konservatuvardaki. Zerrin ablayla Güler Hanım muhteşemler. Yani ifade edemeyeceğim, hayal edemeyeceğim kadar çok şey öğrendim, öğreniyorum. Çok seviyorum hepsini. Diğer genç oyuncular da öyle. Yani hepimiz hem onlardan çok şey öğrendik hem birbirimizden.
Ama o kadar da genç değilsiniz canım.
Evet, ayrıca değiliz. Yani işte ama işte
Allah Allah.
Biraz daha genç diyelim. <laughs>
öyle diye diye alıştırdılar bizi genç oyuncular demeye.
Hassas bir konu bu.
Karşılıklıdır bu ama herhalde sizin için de ayrı bir hazdır. Hem öğrencilerinizin olması nedeniyle, değil mi?
Benim için bu proje herhalde üzerine umarım ki daha pek çok şey yapabiliriz onlarla. Ama çok önemli bir dönüm noktası benim açımdan. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Umarım devamı gelir. Gerçekten çok önemli. Ama sahiden bir dönem bir biçimde elimin değmiş olduğu insanlarla birlikte sahiden onların kollarında yürüdüğümü hissetmek çok önemli bir şey.
Çok keyifli gerçekten. Çok kısa bir aramız var. Devam edeceğiz düğünü konuşmaya. Evet, bugün konuklarımızla düğünü konuşuyoruz. Biraz izleyici tepkilerinden de söz edelim. Nasıl tepkiler alıyorsunuz? Daha çok kadınlar mı erkekler mi izliyor? Var mı öyle bir skalanız?
Genelde dünyada da farklı olduğunu sanmıyorum. Hem tiyatroya bilet alanlar, organizasyonu yapanlar ve gelenler daha fazla, kadınlar daha fazla. Eşlerini, sevgililerini, dostlarını, konu komşularını toplayıp gelenler, koordine, evet.
Koordine eden kadınlar <laughs> yani olayı.
Çünkü daha becerikliler.
Kesinlikle organizasyon güçleri daha fazla ve dolayısıyla bizim daha fazla kadın izleyicimiz oldu. Tabii bir istatistik yapmadığımız için sayısal bir şey söylemek hatalı olur. Ama şimdiye kadar bizi tanıdığı için bize geri dönen izleyicilerden, kadınlardan da erkeklerden de olumlu şeyler duyduk. Belki vardır olumsuzları ama onları duymadık.
Hı hı.
Benim için en kıymetlisi aslında erkeklerden dönen geri bildirimler.
Hı hı. Hı hı.
Hoşumuza gidenleri tabii paylaşıyoruz. Biz gerçekten bu kadar kötü müyüz dediler. <laughs>
Erkekler de izlesin oyunu ama değil mi? Biraz farklı
Asıl onlar
Tabii onlar
bir dünyayı
izlemeli.
izlesin.
Hayır, çünkü şöyle, erkekler, aslında oyunumuzda erkekler var.
görmek için. Hı hı.
Ama onlar mutfağın dışındalar.
Hı hı. Görünmüyorlar ama hissediliyorlar herhalde.
Mutfaktan içeri girmiyorlar. Hissediyorlar, varlar, düğünde varlar, damat var, işte kayınpederler var, kayınbirader var ve erkekler dünyası olduğu gibi var.
Hı hı.
Ama biz onları göstermemeyi tercih ettik. Geçenlerde birisi, kim söyledi? Ha, bir arkadaşlarıyla toplu olarak gelmişler. Dedi ki ay, hepimiz birilerini daha fazla sevdik oyunda, daha yakın hissettik kendimizle, özdeşlik kurduk, bazı şeylere üzüldük, bazılarına çok güldük.
Hı hı.
Bir arkadaşları da demiş ki valla ben en çok Haldun'u beğendim demiş.
<laughs> Yok.
<laughs> Duygu'nun babası ama hiç yok ortada. <laughs>
<laughs> Güzel. Peki izlemek isteyenler biraz yakın tarihleri hatırlatalım isterseniz. Nerelerde görebilirler oyunu?
En yakın oyunumuz yarın 8.30'da Ataköy Yunus Emre sahnesinde, 26'sında Kadıköy Halk Eğitim'de ve 27'sinde Kenter Tiyatrosu'nda yine 8.30'da.
8.30'da izleyebilirler. Peki Anadolu'yu dolaşmayı düşünüyor musunuz bu oyunda?
Çok istiyoruz ama hemen önümüzdeki tarihler için biraz geç kalındı program yapabilmek için. Bir de kalabalık bir kadro olunca herkesin uyum sağlayabileceği tarihleri bulmak çok kolay değil.
Hı hı. Zor.
Ama umarım ki dilediğimiz kadar, özlediğimiz kadar gidebilme fırsatı buluruz. Çok istiyoruz hem de.
Aslında İstanbul için de artık merkezlerin dışında da çok fazla sahne açıldı ve farklı kesimlere, değil mi?
Zaten merkezde sahne yok.
<laughs> Artık merkezde sahne <laughs> kalmadı.
Merkezde yok. Yani herhalde dünya ölçeğinde büyük kent olup da merkezinde sahnesi olmayan nadir, kozmopolit olduğunu iddia ettiğimiz bir köyümüz var.
Şehirlerden biri. <laughs>
Koskocaman bir köy.
Peki yönetmenlik devam edecek mi? Sizi sahnede izlemeyi çok seviyoruz ama yönetmen Tilbe Saran da bundan sonra görebilecek miyiz yeni oyunlar?
Umarım görürsünüz. Her türlü teklifi açığım. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum ben size.
Sağ olun, biz de teşekkür ederiz.
Herhalde sezon boyunca devam edecek. İnternet sitesinden de izlemek isteyenler tarihleri takip edebilecekler.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Yeni projelerde tekrar bir araya gelmek üzere diyelim.
En kısa zamanda.
Çok sağ olun.